Tarih meraklısı mısınız? Öyleysen Kanuni Sultan Süleyman'ı bilmeniz gerek. Hadi gelin, Muhteşem Süleyman'ın hayatına birlikte bakalım. bin dört yüz doksan dört yılında doğan Kanuni Sultan Süleyman, aynı zamanda Muhteşem Süleyman olarak da bilinir, Osmanlı İmparatorluğu'nu kırk altı yıl boyunca yönetti. Onun döneminde İmparatorluk Macaristan'dan İran'a kadar uzanan en geniş sınırlarına ulaştı. Sadece bir fatih değil, aynı zamanda harika bir kanun koyucuydu. Bu yüzden Kanuni unvanını aldı. Süleyman'ın hukuk, eğitim ve sanat alanlarındaki reformları kalıcı bir miras bıraktı. Ayrıca bir şair ve kültür hamisi olan Süleyman, Süleymaniye Camii gibi inanılmaz eserler yaptırdı. Süleyman'ın hayatı, vizyonunun ve liderliğinin bir kanıtıdır ve onu tarihteki en dikkat çekici kişilerden biri yapar. Daha fazla destansı hikaye mi istiyorsunuz? Beğen butonuna basın ve abone olun.